Evet, selamünaleyküm, Mobile Legends Bang Bang Ducati'nin Part 2'si geldi. Hemen şunu bir patlatalım bakalım Ducati'nin kostümlerini alabileceğiz mi? Birçok arkadaşın yorumunu gördüm. Üçlü veya dörtlü algoritmada alan bayağı az gibi, beşli algoritmaya sarkan o kadar çok kişi var ki. Size hangi algoritma çıktı yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Şimdi geçelim, bir ilk başta bir elmasımızı yükleyelim. Ondan sonra bir Ducati etkinliğini patlatabileceğiz mi ona bakalım. Tabii ki de elmaslarımızı yüklemeye hemen nereye geçiyoruz? PlaySell'e bir hızlıca gidelim, oradan yükleyelim. Yükleme kısmını öyle uzun uzadıya göstermeye gerek yok. Şu şekilde fiyatları göstereyim. Fiyatları oyun içerisine göre çok ama çok daha uygun fiyatları var. Ben ne yapacağım? Bugün geleceğim şuradan bir 500 elmasımı çekeceğim. Oyun içerisinde bir 250 elmaslık harcama yapıp eğer denk gelecek mi denk gelmeyecek mi ona bakacağım. Ekstra çok fazla basmak istedim etkinliklerden bir tanesi değil zaten. Çok fazla basınca da zaten biliyorsunuz zaten elmas fiyatları aşırı fazla. Şu anda bir tane Ducati'nin onlu çekilişi ne kadarmış şu anda baktım. 1125 elmas, yani şurası. Bir tane onlu atmaya kalksam 600 TL gibi bir maliyet olacak bana. Ben de açıkçası pek atma taraftarı değilim. O bakımdan ne yapacağım? Hızlıca ben 300 lirama bir 250 elmaslık böyle harcama görevini yapıp bir Ducati kostüm almaya çalışacağım bakalım. Hemen bir yüklememi yapayım geçeyim. Bu arada buradan alışveriş yaparsanız bana da destek olmuş olursunuz. Aşağı referans kodumu bırakacağım. Oyun tarafına geçtiğimizde direkten görmektesiniz zaten elmasımız çat diye gelmiş. Bazı arkadaşların şikayetleri oluyor genelde. Abi alıyoruz ta elmas yarım saat bir saat sonra geliyor. Bir de bugün etkinliğin olduğu bir gün olmasına rağmen elmasım size konuşurken bile çoktan gelmiş durumda. Ben harcamalarımı Star Wars tarafında yapacağım. Buradan iki tane Star Wars kostüm, bir tane Legend kostüm istiyorum. O bakımdan sürekli bir biriktirme yoluna gidiyorum. İnşallah bakalım önümüzdeki günlerde alabileceğim mi? Şuradan bir hemen bir 50'liğimi bir vurayım bakalım inşallah. Hadi kostümlerden bir tanesini atar mısın brocum? Nerede? Yine gitti emoji attı bize, tamamlandı diyelim. Geriye kaldı iki tane yüzlük atalım bakalım. Bir tane Katan'ın kostüm vardı. Bu da bende vardı. İş keşke güzel bir şeyler atsa, yine emoji attı. Ve toplamda 1901 parçam olmuş oldu. Şimdi Ducati'nin harcamalarını yaptığımıza göre Ducati'den biletlerimizi alıp direkten çatır çutur vurmaya geçelim. İnşallah kostümlerden bir tanesini alırım. Ducati tarafına geçtiğimizde hızlı şu şekilde biletleri göstereyim. Biletleri bir toplayıvereyim. 250 elmas harcama ve yükleme görevlerimizi zaten yapmıştık. Toplamda bize 16 tane bilet verdi. Şansımızı bir hızlıca denemeye geçelim etkinliğe. Şimdi gelelim 16 tane biletimizi çekme. İnşallah Ducati kostümlerden bir tanesini alabiliriz. İlk başta bir tane onlu vurayım bakalım neler çıkacak. İnşallah güzel bir şeyler verir. Güzel bir tane epik kostüm. Moskov'un epiğini attı ama bende vardı maalesef. Hadi bakalım birinciyi attı. Bakalım bir sonrakinde getirebileceğiz mi? Bingomuzu inşallah getiririz. Bununla beraber birçok bilet de verdi yanında, güzel oldu. Şu anda toplamda 9 tane biletimiz var. Evet, 9 tane biletimiz var. Tam da bingoya denk geliyor. Bakalım dörtlü algoritmada direkten alabileceğiz mi bir tane Ducati kostüm. Ben bu sefer açıkçası Leomord'un Ducati kostümünü istiyorum. Bakalım bizlere verecek mi? Yine boş bir şey attı. Güzel bir şey atsaydı keşke, bir daha diyelim.
Haydi bir daha. Beynin kostümünü attı. Bu da vardı maalesef. Bir bakalım Estes'in epik kostümünü attı. Güzel ama maalesef bu da vardı. Bende olmayan bir tane kostüm aslında ne güzel olur. Olmayan kostümler de var açıkçası. Gitti sandık attı. Yine boş bir hediye. Bakalım bir sonrakinde exp attı. Bu da zaten boş hediyelerden bir tanesi. Yine exp attı. Yine boş. Bingomuzu tam atmış olduk. Haydi bakalım. Güzel ver bakalım. Ah ah, Mobile Legends Bang Bang, ben beşli algoritmaya düştüm ya. Tövbe yarabbim. Video başında da demiştim, beşli algoritmaya düşen çok fazla insan olmuş. Onlardan bir tanesi de ben oldum açıkçası. Bakalım inşallah altılıya denk gelmeyiz. Bir daha çeker miyim onu da bilmiyorum. Şu anda kaç tane biletim kalmış? 3 tane. 3 tane çektiğimde eğer 10'luyu doldurabileceksem güzel olur. Yoksa ekstra elmas harcamak istemiyorum. Tabii ki de insan bir de şunu da şey yapmak istiyor. Sonuçta bu kadar çekmişsin ve onun ardından gidip de buradan sonra geri dönmek de istemiyorum. Ama Mobile Legends Bang Bang ne bileyim gelip de bu şekilde yapması, daha öncelerden biliyorsunuz çoğunluk dörtlü bingolara alıyorduk. Ama bu sefer çoğu insana cidden beşli bingo düşmüş. Ben yorumlarda falan gördüm. Açıkçası içim acıdı. Neden? Çok fazla elmas harcanmakta. Son bir daha diyelim bakalım ne verecek. Lancelot'un bir tane kostümünü verdi. Ve zaten burada da biletlerimiz bitti. Benim son 2 tane kalmış gördüğünüz gibi, onları da atarım. Tahminen 112'liği bir tanesini vurayım. Yine bilet verdi. Keşke düzgün bir şey verseymiş. Geriye kaldı son bir çekilişim. Ducati kostümlerinden bir tanesini alır mıyım almaz mıyım tam olarak bilmiyorum ama 5 tane günlük çeviririm tahminen, o da yine 500 elmasa denk gelecektir. Bir bakalım, toplamda 1.5K elmasa bir tane Ducati kostüm almış olacağım tahminen. Evet, Ducati etkinliğinin premium tedarikleri de bu şekildeydi. Açıkçası benim içimde patladı. Birazcık da içim cız etti açıkçası. Genelde insanların çoğu 5'li bingo'ya düşmüş. Keşke 4'lü bingo'da ve 3'lü bingo'da alabilselerdi. Ama Mobile Legends Bang Bang cidden bu kostüm alma işini birazcık zıvanadan çıkmış gibi, çok fazla elmas gidiyor açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi zaten Premium Part 1'de bir 250 elmas harcadık. Premium Part 2'de bir 250 elmas harcadık. Tahminen çoğu kişi 5'li bingo'ya düştüğü için bir de üstüne ya 10'lu vuracak veya gidip bir daha böyle tekli tekli çevirmelerden falan elde etmeye çalışacak. Bununla beraber nereden baksanız aşağı yukarı bir 500 veya 1K elmas da oradan gidecek. Yani totalde 1 veya 1.5K elmasa ancak bir tane kostüm alınabiliyor. O da yok günlük çevirmelerle veya premium tedariklerle oluyor. Normalde 1 veya 1.5K elmasın fiyatı ne kadar? Hemen şu şekilde göstereyim dedim onu da. 1K elmasın fiyatı 569 TL. 1.5K elmasın fiyatı 852 TL. Yani bir kostüme vereceğimiz para 600 ile 850 lira civarında. Burada PLAYSELL gibi uygun olan bir sitenin fiyatı. Normalde hemen bir de oyun içerisine bakalım. Oyun içerisinde ise 1K elmasın fiyatı 827 lira. 1.5K elmasın fiyatı 1240 TL.
Açıkçası birazcık bence fazla gibi. Yani bir kostüme vereceğimiz fiyat aşağı yukarı 800 ile 1200 TL arasında eğer oyun içerisinden alışveriş yapıyorsanız. Ducati etkinliği Premium Part 2'de bu şekildeydi. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanetsiniz. İnşallah çoğunuz dörtlü bingoya düşmüştür diyeceğim de daha önce algoritma videomda görmüştüm. Çoğu kişi beşli bingoya düşmüş gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanetsiniz. Oyuna çok fazla para yatırmayınız. Kendinize harcamanızı %100 tavsiye ederim. Eğer almak istiyorsanız da ancak böyle Premium Part 1, Premium Part 2, 250 elmas gibi çok düşük maliyetlerde alın. Alamıyorsanız da çok da devamını bence getirmeyin. Çok da devamını getirmek açıkçası bayağı maliyetli olur. Tavsiyemdir. Kendinize dikkat ediniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.